Merhaba. Çekirgenin Not Defteri bölümünde bugün Sinem bizimle birlikte. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Seni daha önceki videolardan hatırlıyoruz. Bir de blogum var galiba.
Hamburger videosundan mı hatırlıyorsunuz hocam?
Yok, ben gölge boksu videosunu da iyi biliyorum. Orada da iyi şeyler vardı. Ama hamburgerin kaç burpee yaptığını da insanlar senden öğrendi bence. Ne kadar oldu kickboksa başlayalı?
4,5 yıl.
Düzenli olarak geliyorsun.
Düzenli olarak geliyorum.
Haftada 3 gün çalıştığımız gruba geliyorsun. Pazartesi, çarşamba, cuma. Başlama öykün nasıldı?
Uzun bir öykü ama evet.
Yani o uzun öykünün bir tam versiyonu olacak Hayatına Hareket Katanlar diye. Onu büyük ihtimal bu videodan önce yayınlamış olacağız. Şurada üstte bir yerde çıkacak. Bir de bir kısa halini görelim.
Yani şöyle, evet. Kapkaça uğramıştım ve ondan sonra bir savunma sporu yapmam gerektiğini düşündüm ve sizi buldum, geldim.
Sonra işe yaradı mı peki?
<laughs> Yaradı.
Yaradı. İzlersiniz yukarıdan. Kickbox'ta en çok keyif aldığın bölüm neydi? Hangi kısımlarını daha çok sevdin?
Tekme atmayı.
Daha çok tekmecisin.
<laughs> Tekmeciyim aynen.
Antrenman kısmında
Antrenman kısmında ya stretching'i çok seviyorum. Bir de teknik antrenmanları çok seviyorum.
peki hayatında neler değişti ya da bir farkındalık kattığı yönü oldu mu sporun sana?
Evet. Özellikle yani zihnimdeki sınırlar açısından hakikaten çok iyi oldu. İlk geldiğimde derse hiç şınav çekemiyordum. Yani bir tane şınav çekiyordum, <laughs> İkincide yere düşüyordum. Ve dedim ki herhalde benim kapasitem bu kadar yani hani yapamayacağım dedim. Sonra antrenmanlar devam etti. Biz yine bir şınav antrenmanı yaparken baktım böyle 3 oluyor, 4 oluyor falan. Sonra ki oluyormuş ya ama dedim hani bu kadar 4, 5 dedim.
Sınır burası.
Aynen. Sonra baktım biraz daha gidiyor. Sonra sizden şınav programı aldım.
100 şınav programı bu arada. Kanalda var biliyorsunuz onu da.
Ondan sonra dedim ki işte yaptım şınav programını. Sonra 30'a kadar bir çıkmıştım. Dedim ki tamam ya hani çalıştım ve buraya kadar geldim. Her seferinde diyorum ki tamam burası son, <laughs> tamam burası son. Ve programı devam ettim yine de bırakmadım ve 42'ye kadar çıktım şu an.
Çok iyi. Hayata hareket katmalı, sınırları uzak tutmalı.
Sınırları kesinlikle.
Harika. Bugün bize hazırladığın 7 tane boks kombinasyonu var. Onları çekeceğiz. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi başlayalım. Jab cross. 2, 2, çık 1, çık 2, çık 1, çık 2. Hazırladığın ilk kombinasyonla başlıyoruz. Yakındasın, biraz da yakına gel. Hook, hook to body giriyorsun. 1, 2, yavaşça. Ben hook çıktığımda alttan çık. Hook, hook to body, çık, hook, hook to body. Normalde 2, biz bunu uzatabiliriz. Evet, yakında kal. Şimdi. Çık. Güzel. Oyna, kapan, kapan, iç blok al. Şimdi.
Güzel. Hook to body'de biraz daha döndür vücudu. Gardı. Evet. Kapan. Kapan. Şimdi. Çık. Çık. Güzel. Buradan da. Evet, kapan. Şimdi. Güzel. Jab, cross, fake hook atıyorsun ve gövdeye girip açı değiştirdin. Çık oradan ve bir tane güçlü farklı açıdan vuruş çıkacaksın. Gir. Çık ve patlat. Evet. Hop. Buradan şöyle kal. Bir de sırttan alalım. Al gardı. Evet. Şimdi. Bir daha. Evet. Şimdi. Bir kez daha. Gir. Orada da kal. Hazır. Gel şöyle biraz daha. Evet. Şimdi. Evet.
Değiştiremedim açıyı.
Olsun. Güzel oldu. Yine bol bölge değiştirmeli bir kombinasyon. Jab, jab. Hook to body, hook to body. Uppercut hook. Tamam. Evet, şimdi akışla. Güzel. Kapan. Şimdi. Jab, jab. <laughs> Karıştı. Uzun yazmışsın programı. Güzel olmuş. Evet. Hook to body, hook to body, uppercut hook. Güzel. Aynen. Şimdi. Güzel. Evet, hazır. Şöyle kal. Aynen. Şimdi. Orada biraz daha duraksama. Jab, jab. 1, 2, 3, 4. Biraz daha akış. Evet. Dene. Güzel. Bir kez daha. Bu kombinasyonda cross'la başlıyoruz. Gövdeye hook to body, uppercut ve solla bitiriyoruz. Güzel, kapalı. Dene, up. Güzel, aynen. Evet, gir. Güzel. Evet. Gir. Evet. Gir. Şimdi. Evet. Şimdi. Jab cross. Blok al. Hook giriyorsun. Alttan çık, iki tane hook. İki. Güzel. Evet. Jab cross. İlki blok. Evet, jab cross. Çık iki. Bir, iki. Çık, bir tane de senden olsun. Evet. Jab cross. İki.
Ezberci seni. Yeniden. Jab cross.
İki tane mi, bir tane mi?
Bir tane. Yo, ben çıkınca. Jab cross. Ezber yok. Jab cross.
Yok, kapandıktan sonra.
Sen yazmıştın.
Bir.
Önce bir, sonra iki. Jab cross. İki. İki. Çık bir. Çık iki. İki. Çık bir. Çık iki. <laughs> Gel bu taraftan da. Jab cross. İki. Jab cross. Jab cross. Block. Çık iki. Çık bir. Evet, jab cross. Bir. Çık iki. Bir. Bir. Bas. İki. Üç.
Hocam bir training bu.
Şimdi hem kaçış var, hem gövdeye vuruş var, hem yukarıya bir kaçış daha var. Güzel bir kombinasyon. Cross girdiğinde çıkıp uppercut giriyorsun, hook giriyorsun, çıktın geriye ve basıyorsun. Evet. Hazır. Hop, pam pam, çık ve patlat. Güzel. Kaldır gardı. Evet. Çıktın. Bir, iki, çık. Evet, daha geriye doğru. Hazır. Evet. Evet, benim hatam. Bir kez daha. Evet. Çık, patlat. Güzel. Evet. Buraya doğru gel. Kapan. Evet. Evet, yeniden. Son kez. Hazır. Bu kez bir kontratak var. Kaçışla birlikte yapılan bir kontratak. Yavaşça yapalım önce. Hatta rahat vuruşu gösterdiği. Sağ direğe geldiğimde birazcık öne doğru girerek slip yapıyor. Uppercut giriyor. Ardından hook, hook çıkacak. Evet. Şimdi bunu darbe aslında yapacağız. Girdin. 1, 2, 3. Evet. Gelsin. Evet. Güzel. Kapan. Evet. Geldiğim anda. Hazır. Kapan. Evet. Gel biraz şöyle. Evet. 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 Biraz da kalçayı çevir. Gel biraz. Burada kal. Biraz da merkezde kal şöyle. Geldiğim anda bir boşa. Evet. At. Güzel. Evet. Gel biraz daha. Evet. Kalçayı biraz da çevir kroşeli. Uppercut çok açık kalıyor. Daha içeriden gir. Evet. Çok daha iyi.
Nasıldı?
Güzel. <laughs> Yok, yazıldığı gibi hiç okunmuyor.
Yazıldığı gibi mi okunuyor?
Arapça yazmışım gibiydi.
Bol güzel kombinasyonlardı. Eğer tekniklerle veya kombinasyonlarla ilgili sorularınız varsa aşağıya yorum kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca senin neydi blogun?
Sosyalbirinsan.com.
Oradan blog yazılarını da görebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hayatınıza hareket katın.
Hayatınıza hareket katın.